Selamun aleyküm sevgili dostlarım. Herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Bugün on beş Haziran Salı. Şu gördüğünüz gibi kümesimizi açacağız inşallah sevgili dostlarım. Dün bir tane de bir kümes al, şey e, tavuk aldım komşumuzdan. Onun da videosunu çekeceğim de. E, çok güzel değişik bir tavuk buldum. Herhalde o da ataks ama kırma bir ataks herhalde böyle. E, boynunun altı böyle kızıl yine. E, arka kısmı da şey E, kül rengi, gri. Çok güzel bir rengi var. Şimdi onu göstereceğim ben size. Bir açayım da önce inşallah. Şöyle şu civcivlerimize bir bakalım ya. Bir dakika. Kavga ediyorlar ya. Vallahi çok kavga ediyorlar ya. Dur. Kümes açılışından önce şuradan bir bakalım bakalım yavrularımıza. Dur, dur, çıkma, çıkma. Dur, çıkma. Kış kış kış. Kış kış kış. Dur, çıkma, çıkma. Dur, dur. Sizi bir ee, şöyle buğdaylayalım. Gel, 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 gel. Ha. Artık bunlara şöyle buğday atıyorum dostlarım. Yavrularımıza. Buğday atmaya başladım, vallahi şükür yiyorlar. Civciv büyütmeyi falan kullanmıyorum şu ara. Ha, belki yine yarın bugün atarım. Gel, al. Al. Abi anne şefkati ne kadar güzel bir şey ya. Bu beş tane küçük olan bu ataksımızın yavrusu. Şu yedi tane büyük olan da şu cadının yavrusu. Çok sinirli bakıyor. Yavrularımız maşallah subhanallah güzel ya. Bayağı bir şöyle bak. Yavrularımız güzel. Abi izlemesi bile var ya büyük bir mutluluk. Ne oluyor lan? Oğlum niye korkutuyorsun lan herkesi? Allah Allah. Uçurdular herkesi şöyle dibe. Şuna bak ya. Bir koruk koruk yaptı. Herkes uçutturdu ya.
<coughs> Al bakalım dost. Al. Gel sen kral ya hadi. Evet dostlar, Ataks tavuğumuz e, gurk olmuyor diye kimse düşünmesin. Ataks tavuğumuz gurk oluyor. E, kendiniz görüyorsunuz, yavrularını da besliyor zaten. E, bir tane daha var gurk tavuk. Bundan önceki videomda <clears throat> onu da göstermiştim size. Allah'ın izniyle Ataks tavuklarımız da gurk oluyor dostlar. Ha, bir tane arkadaşımız yazmış, bir ay içerisinde olur mu? Onu bilemeyiz. O nasip kısmet. Ee, yeni almış. Bir ay içerisinde şey bir ay olmuş alalı. Gurk olur mu diyor. Şimdi onu biz bilemeyiz. Onu artık nasip kısmet. Ama oluyor mu? Oluyor işte. Şu şekilde. Şöyle oluyor. Sen yeme sakın, tamam mı? Heh, sen yeme. Huysuz. Sinirli. Heh. Yavrularını besledin mi sen? Hadi biraz daha atayım size. Size ben bugün inşallah biraz şey alacağım ya. Civciv büyütmeye mi? Allah'ın izniyle inşallah. Biraz biraz alayım da. Şu şuna al şuna. Allah atladı gitti. <coughs> Alacağım inşallah. Hiç kıskanmıyorlar. Bunlar ikisi beraber yaşıyorlar dostlar burada. Bak beş tane yavru bunun. Bak şu beş tane bu, bu bunun. Yani Allah'a şükür birbirleriyle kavga etmiyorlar. Kıskanmıyorlar birbirlerini. Çıkma çıkma. Kış kış. Çıkma. Kış kış kış. Şu pisliği bir alacaktım ama alamadım. Kış kış. Suyumuz var. Arkadaşlar ben buraya bir tane şöyle büyük su koydum. Şöyle büyük, bayağı bir. Şöyle büyük. Şu paçalardan bir tanesi onun içine düşüyor abi. Aynı bunlar gibi şöyle küçükken. İçinde boğulu bölüp gidiyor, iyi mi? Yani kafama tüküreyim ya. Yani bir acemilik yaptık orada. Ee, büyük suluk koydum. Yani böyle nasıl diyeyim, maşrafa gibi düşünün yani. Aynı böyle maşrafa gibi bir suluk koyduydum. O zaman bu yoktu. Sadece o vardı. Şu vardı. Şu paçalardan bir tanesi içine düşüyor abi şu boydayken. Cumhurlap öldü gitti ya. O yüzden suluka kesinlikle suluğa dikkat etmemiz lazım. Aslan içem benim. Aslan içem gel. Hadi bakalım artık şu tavuklarımızı açalım. Evet. Ordu geliyor. Yaldır. Hadi ne oldu? Allah. Şu çok fena ya. Çok fena. Bak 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 bak. Yaptığı harekete bak bak bak. Hayvan ya. Vallahi billahi arkadaş. Bütün tüylerini kopartıyor. Şuna bak la.
Seni keseceğim mi? Bak görürsün. Şuna bak ya. Şuna bak ya. Allahu Ekber ya Rabbi ya. Allah Allah. Bak vallahi kızıyorum ha. Yemin ediyorum kızıyorum. Bak şu hayvanı görüyor musun bak. Bütün üstlerini mahvediyor ya. Şuna bak. Aa. Şimdi canını yakacağım ama bak ben şimdi ha. Eşşoğlu eşek. Yazık ya. Nerede lan o? Şuna bak ya. Mahvetti hayvanı ya. Aa. Ne oldu lan buna? Ne yaptı lan buna bu? Gel. Ne oldu? Korktun mu? Evet dostlar. Tavuğumuz bu. Terim derken arkadaş. Hayvanı madara ettiler ya. Hayvancağız. Gel. Evet dostlar, herhalde bak bu şöyle bir ataks. Ama arkası kür rengi. Şey, gri renk. Abi hayvan bütün üzüldü mü? Ne oldu hayvana ya? Mahvettiler ya. Şimdi ben seni ceza olarak dışarı atmayacağım mı? Gel gel. Gel gel. Gel dayı gel. Gel. Gel gel. Gel. Tamam, sıkıntı yok, oraya git. Daha güzel. Çok severim. Devam et, devam et, devam et. Devam et. Devam et, devam et. Devam et. Devam et. Gel. Gel. Nasıl kaçacağım benden şimdi? Sen ölümünü yakalayacağım ben. Gel. Gel. Gel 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 gel. Gel kuzum. Gel kuzum. Gel. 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 <coughs> Ben şimdi seni yakalayacağım. Akşama kadar cezalısın. Hayvanı bir rahat bırakmadın lan. He? Bu son şansın. Çok fena bu. O yüzden bunu alıyoruz. Alıyoruz. Yürü git buradan. Hadi. Defol. Eşşoğlu eşek. Sabah sabah bütün beni gerdin ya. Hayvanın kendini hayatından bezdirdi ya. Şuna bak ya. Allah Allah. Abi ne kadar açsınız ya.
Hayvana bak ya. Korkusundan. Hadi gel. Hadi korkma, hiçbir şey yapamaz. Başkan hiçbir şey yapamaz, korkma. Dışarıda. Sıkıntı yok. Yavru lan daha bu. Gerizekalı. Yazık ya. Allah Allah. Ben şunların yemlerini de çıkartayım dışarı. Korkma, korkma tatlım, korkma. Korkma. Lan arkadaş sabah sabah bir kümes açılımı yapalım dedik. Gelmiş. Tavuğumuzu kış diyor ya. Şuna bak ya. Oradan in ama oraya da çıkma şimdi canım. O kadar da değil. Hadi gel. Allah. Kaçacak. O kadar da değil yani. Oraya da çıkamazsın. Oradan bir yerlere gidecek ha. Ana bu kaçar mı yoksa ya? Sevgili dostlar, bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayın ya bu arada. Teşekkür ederim şimdi.